Kabre seni getirirler. Kabrinin içerisine yatırıp kapatırlar. Ve herkes geri çekilir. İmam olan kişi ileri gelir. Der ki, ey Allah'ın kulu, şimdi sana soru melaikesi geldiğinde, Rabbin kimdir dediğinde, Rabbim Allah, Nebin kimdir dediğinde, Nebim Seyyidül Evvelin Ahir Zaman Nebisi Hazreti Muhammed'in Mustafa'dır cevap veresin. Kitabın Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Kıblem Kabe-i Muazzama'dır. Mezhebim Ehl-i Sünnet vel Cemaat'tır. Ne Şiayız, ne Selefiyiz, ne Vehhabiyiz. Ehl-i Sünnet olan cemaatiz. Sana kim hayat verdiyse o hayatı istediği vakitte alacaktır. Ve senin cansız cesedin kabre yatırılacaktır. Ve sonra o berzah alemi derler. Dünya aleminde atar tutarsın. Berzaha girdiğin vakitinde o zaman atıp tutamazsın. Seni yatırdırlar ve o vakit diyor, iki cihan serveri bildiriyor. Bunları söylesen Ahmet Efendi millete dört taraftan kabrin içerisine cehennem ateşi hücum eder. Sağ taraftan hücum ettiğinde kıldığı namazı gelir ve gözetir, kapatır, ateş önünün sağından üstüne gelemez. Sol tarafından hücum etmek ister, orucu gelir ve önünü keser, muhafaza eder. Ayak ucundan gelir, onda da hacılık rütbesi gelip önünü keser, meyyite yetişmeye bırakmaz. Baş tarafından da yaptığı hayır hasenat, verdiği sadakalar, zekat, bunlar gelir ve o kabri cehennem ateşinden muhafaza eder. Sonra üstünden de iman Nuru güneş gibi parlar, o kimse oradadır. Değilse, kimin namazı yoksa o taraftan gidip yakacak. Yalnız ateş değil, ne kadar bu haşerat varsa, zehirli yılanlar varsa, zehirli akrepler varsa, kara akrep, kırmızı akrep, boz akrep, kara yılan, efendim, sağır yılan, efendim, çeşit cinsten yılanlar, kobralar, boğa yılanları, hepsi üzerine hücum eder. Ondan sonra öteki tarafından da efendim onun üzerine ne kadar başka haşeratla o taraftan onu yemeye, ısırmaya, sokmaya, azaba hücum ederler. Bu hikaye değil. Ey insancıklar, ey kendilerini bir şey zannedenler, ey İslam'ı alaya alan, akılsız, idraksiz, muşettah herifler. Siz Müslümanlığı oyuncak zannediyorsunuz. İstediğimizi yaparız. Biz hürüz. <laughs>